Evet, yeni bir oyun inceleme videosuyla daha beraberiz arkadaşlar. Bu seferki oyunumuz daha yeni, bu aralar çıkan inZOİ. Bakalım Sims çakması mı yoksa özgün bir şey mi yapmış, bunu inceleyeceğiz. Ben HELLARİZ. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, ben ilk başta karakter oluşturma ekranıyla başlamayı düşünüyorum. Karakter oluşturma ekranı benim şahsi şu zamana kadar oyunlarda gördüğüm en iyi karakter özelleştirme ekranı olabilir. Çok detaylı, çok güzel, karakter modellemeleri falan nefis olmuş. Bunu söyleyebilirim. Ve özellik orada kartlar seçiyorsunuz. Şu an zaten videoda görüyorsunuz. Kartlar seçiyorsunuz. Kartlara göre kişiliğiniz oluşuyor. Mesela arzu ettiğiniz hayat diye bir seçenek var. İşte istediğiniz bir hayatı seçebiliyorsunuz falan, olmak istenen hayat. Bu çok güzel. Oyunun girişi beni buradan zaten gayet cezbetti. Ben Sims tarzı oyunları ya da inZOİ tarzı oyunları tercih ediyor muyum? Oynamayı tercih etmiyorum genelde. Bana çok uygun gelmiyorlar. Ama oynadığım zaman da Sims'te belirli bir dönem çok az da olsa oynamışımdır. Şimdi oyunun içine baktığımızda grafikler falan şu anlık gayet hoş geliyor gözümüze. Ama benim ekran kartım RTX 4060. Ona rağmen şu an birazcık böyle kasma yaşadım. Ben bütün grafikleri full'e çekmiştim. Hatta DLSS'i de DLAA'ya çekmiştim. Birazcık sıkıntı yaşadım ilk başlarda. Zaten videoda da gözüküyor ayarlar yaptım. Sonrasında işte grafikleri düşürerek falan böyle 120 FPS'e falan alabildim oyunu. Tabi bu benden dolayı da olabilir. Onu siz yorumlarsınız. Ama şu anlık benim böyle ilk bakışıma göre oyunda bazı özellikler çok iyi olsa da bazı özellikler yetersiz kalmış bence. Nedir o özellikler? Mesela öğrenci olduğunuz zaman işte ay günler geçiyor, şey yapıyor. Yani oyun size ilerleme hissini çok veremiyor. Bundan bahsediyorum. Yani günler geçiyor, tam sevgili yapıyorsunuz, işte birileriyle tanışıyorsunuz falan ama oyun size bir ilerleme, bir yol kat etme hissini çok barındırtmıyor. Mesleklerde falan da böyle ama bu bence düzeltilir diye düşünüyorum. Çünkü oyun daha düzeltilir yani, daha bir sürü güncelleme gelir üstüne. Ondan sonra keşke kendiliğinden Türkçe olsaymış. Ekstra Türkçe yama kurmak zorunda kalmasaymışız ama bunu artık söylemiyorum bile. Artık her oyun için böyle söylersek zaten işin içinden çıkamayız. Sims'ten güzel mi? Asıl bence rekabetli konu bu. Şundan bahsedeyim. Sims neredeyse 25 yıllık çok köklü bir seri.
Şimdi bu Sims'i inZOİ ile karşılaştırmak birazcık sıkıntılı olabilir. Çünkü hatta yanlış olmasın, ben şimdi de bakayım Sims 4'ün ne zaman çıktığına. Yani ben çok eski çıktı diye hatırlıyorum. Bak, Sims 4 2014'te çıkmış bir oyun. Ona rağmen her şeyi çok güzel bir yapan oyundu mesela. Şu an bu oyunu Sims 4 ile karşılaştırırsak grafiksel ve mekaniksel açıdan inZOİ derim. Ama yapabildiklerimiz ve daha optimize çalışma gibi işte içerik çeşitliliği olsun falan filan, bunda Sims 4'ü tercih ederim şahsen. Tabi diyorsunuzdur ki Sims 4 kaç yıldır yapıyor bu işi. Adamlar artık alışmıştır falan filan. Ama yani böyle bir içeriğinde gayet benim gözüme tatmin, yani iyi geldi. Grafikleri özellikle iyi geldi. Onu baştan söyleyeyim. Yani ufak tefek arada ghostingler oluyor ama olacak o kadar. Ama dediğim gibi içerikleri daha çok şey yapabilirler. İlerleme hissi gerçekten bana hiç geçmedi. Aile oluşturabilme, işte birden fazla karakter oluşturup onları bir aile olarak toplamak güzel bir fikir. Ama dediğim gibi oyunun beni en çok çeken özelliği baştaki karakter özelleştirme yeri. Harbiden muntazam olmuş. Başka işte o gerçekçi havası, dolu havası, işte dolu NPC'ler, işte trafikler, NPC'ler falan, onlar bana çok geçti. Harbiden böyle güzel bir oyun olur. Yani bu bence türünün biraz daha geliştirilirse en iyisi olacağına eminim. Çünkü yani bunun temeli atılmış. Bunun devamında getirirler diye düşünüyorum. Ama oynar mıyım? Şu an oynamaya devam eder miyim? Hiçbir fikrim yok. Çünkü gerçekten bu tür oyunları sevmiyorum. Ama bu tür oyunların meraklısıysanız kesinlikle inZOI'yi oynamalısınız arkadaşlar. Ben bunu söyleyebilirim. Başka da diyecek bir şeyim kalmadı. Belki bir gameplay videosunu çeker miyim onu da sanmıyorum açıkçası. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bütün yorumları okuyorum, dikkate alıyorum. Görüşmek üzere.